Pepsi ve A T V'den sizler için Madonna. yedi Ekim bin dokuz yüz doksan üç İstanbul İnönü Stadyumunda.
I can't help falling in love.
Pepsi ve A T V'den sizler için Madonna.
Eltimle pek anlaşırız.
Ama hangi deterjan karlı anlaşamıyoruz.
Emektar deterjanım en karlısı.
Hı? Ariel daha karlı. Her yıkamada bütün çamaşırın özünü temizliyor.
Kanıtla.
İşte zor leke. Salça.
Aynısı.
Kahve.
Buyur, o da var. Zor lekeler bol deterjan ister.
Ariel'den azıcık yeter.
İşte temizlendi.
Bir kısmı.
Aa, kahve de burada.
Ariel leke bırakmadı.
Bütün çamaşırının özü temizlendi.
Her yıkamada.
Ariel'le sen karlısın.
Ee?
Elveda emektar deterjan. Kumbara senin.
Ariel Ultra. Sözde değil, özde temizlik. Düşündüğünüzden de karlı.
Mm-hmm. Just call my name and I'll be there. Yeah. Just let me fill your heart with joy and laughter. Whenever you need me, I'll be there. Oh.
Pepsi, yeni neslin seçimi.
Yepyeni bir boyut, yepyeni bir gazetecilik. Genç Gazete Gün, zevkle, keyifle okunuyor.
Artık kahvaltıda yüzünü görüyorum. Her sayfası içimizi açıyor.
Medeniyet abi, medeniyet.
Genç Gazete Gün, sadece beş bin lira. Uzatmayın. Playboy alan herkese elli üç bin lira değerinde Gilette Contour Plus bedava. Playboy.
Ev almakla her iş bitmiyor ki.
Şimdi çağdaş konut anlayışı dört duvara sığmıyor.
Sığmaz tabii. Ben dört duvarı çoktan aştım. Emlak Bankası'ndan bir daire aldım. Hayatımın en akıllı yatırımını yaptım. İşten çıkıyorum, yirmi dakikada evdeyim. Park yerim hazır. Arabamın çalınma korkusu yok. Altyapı kusursuz. Ya üst yapı? Sonunda tenise başladım. Oyun parkı evimizin önünde. Çocuklarım güven içinde. Ufaklık şehrimizin ilkokuluna gidiyor. Alışveriş merkezi, spor alanları ve sağlıklı bir çevre. Hepsi bizim için. Biz yaşamı bu şehirde yakaladık.
Emlak Bankası gerçekleştirdiği on yedi çağdaş projede bugünün ve yarının en karlı yatırımlarını sizlere sunuyor. Şimdi Emlak Bankası'ndan ev alın, hayallerinizi dört duvarla sınırlamayın. Emlak Bankası, daha karlısı yok.
Emlak Bankası H B B işbirliğiyle.
Ev alırken hayallerinizi dört duvarla sınırlamayın.
Gelin Gazi Emir konutlarına. Menderes Havaalanı'na iki kilometre uzaklıkta çağdaş kentleşmenin güzel örneklerinden biri yükseliyor. Üstelik uygun fiyatlarla. Gazi Emir Konutları. Dört dörtlük bir yaşam, mükemmel bir yatırım. Emlak Bankası. Daha karlısı yok.
Emlak Bankası H B B işbirliğiyle.
H B B pazarlama telefonları: İstanbul beş yüz elli altı kırk bir doksan, beş yüz elli dört yirmi iki otuz bir, iki yüz seksen bir kırk sekiz çift sıfır, Ankara dört yüz kırk altı seksen doksan bir, İzmir yirmi bir on dört seksen sekiz, yirmi iki otuz üç yirmi yedi, yirmi bir otuz sekiz yirmi üç, Adana elli üç yetmiş dört altmış beş, elli sekiz otuz altı kırk dokuz, Zonguldak üç yüz on beş doksan üç, yüz yirmi dokuz seksen sekiz, Antalya dört yüz seksen üç altı yüz altmış dokuz, dört yüz yirmi üç dört yüz seksen dört.
Şimdi size dünyanın en küçük, en hafif G S M cep telefonunu takdim ediyorum. Ah, pardon. Bu cebimdeydi galiba. Nerede bu ya? Ah, tamam. Cep telefonu değil, gömlek cebi telefonu. Alo?
Neredesin sen? Yine unuttun değil mi? Akşam annem...
Dünyanın en hafif, en küçük G S M cep telefonu. Yine Nokia'dan, yine Başarı Elektronik'ten.
El Ele'de seksin büyüsü devam ediyor. Amerika'nın en ünlü seks uzmanı Doktor Miriam Stoppard'ın muhteşem eseri Seksin Büyüsü El Ele'den herkese bedava. Öğrenmek isteyip de sormaya cesaret edemeyeceğiniz her şeyi, seksin ayrıntılarını, tüm pozisyonları, dünyanın en önemli cinsel eğitim kaynağı Seksin Büyüsü'nde bulacaksınız. El Ele'yi tükenmeden alın.
Pizza Hut, dünyanın en gözde pizza restoranı.
Pele bu kez pepperoni'li istiyor.
Şimdi Pizza Hut'a gelin, orta veya büyük boy pizza yiyin.
Hey, bu kadar çok topu ne yapacağız?
Ayrıca yüz elli bin liraya Pele'nin imzaladığı topa sahip olun.
Olağanüstü bir imkan. Ayvalık'ın en mutena köşesinde milyarlık bir yazlık. Hürriyetten okurlarına sadece üç kupona.
Seçkin insanların tercih ettiği Türkiye'nin en temiz sahillerinden Sarımsaklı plajında. Hayallerinizin evi, hayaliniz.
Güzellikler içinde.
Bu fırsat her zaman bulunmaz. Böyle bir eve kolay sahip olunmaz. İster hemen taşınıp yazı burada geçirin, ister kiraya verin, ister satın. Ama bu milyarlık fırsatı kaçırmayın.
Hayallerinizi gerçekleştirmek için sadece üç kupon yeterli.
İlk kupon cumartesi Hürriyet'te. Unutmayın, cumartesi Hürriyet, her gün Hürriyet.
İpana ile düzenli olarak fırçalanan dişler diş çürümelerinden korunur. İpana, diş çürümelerine karşı en güçlü florit formülü.
Doğrusu böylesini beklemiyordum. Tam yüz sekiz ürün var. Seçenekler, avantajlar çok özel.
Nisan'da Arçelik imkanlarını, kalitesini kıyaslamadan alışveriş yapmayın.
Nisan'da Arçelik'te.
Çal çal şenlensin viraneler.
Biz süperciyiz.
Süper F M'le enerjim artıyor.
Biz süperciyiz!
Süper F M. Meydandan muhteşem gençler için son fırsat.
bir. İstek formu. iki. Üçüncü ve dördüncü ciltler için on beş kuponluk süper mega kupon yarın meydanda.
Mis içen kazanıyor. Bu şahane Mazda, on bir Beko televizyon, yüz on bir Beldesan bisiklet, beş bin bel çantası. Üç mis kutusunun üstünü yollayın, kazanın.
beş yüz gün sonra enflasyon yüzde onlara inecek. Herkesin iki anahtarı olacak. Herkese yeşil kart dağıtılacak.
beş yüz gün yeter. Üstü kalsın. Anavatan Partisi, Türkiye'nin geleceği.
Vestel, bin dokuz yüz doksan beş model yeni televizyonlarını sunar. Black serisi. Elektronik teknolojisinin sunduğu bütün üstünlüklere sahip bu televizyonlar, bu uzaktan kumanda Vestel Black serisinde.
Faydalı bir eser.
Aykut Işıklar'ın sosyete, magazin, politika ve iş dünyasının gizli kalan yönleriyle ilgili en ilginç yorumları pazar gününden itibaren her gün akşamda.
Ben Aykut Işıklar. Bundan böyle sadece akşamda yazıyorum.
Her sabah akşam alın.
Well, I take whatever I want. Baby, I want you. I can't get enough of your love.
Nasıl, iyi miydi?
Harika, başa sarın.
Avantgard, Impulse'dan yeni.
Hangisi gerçekten ucuza geliyor? Ucuz deterjan mı, Ariel Ultramatik mi? Mesela yüz bin liraya ucuz deterjandan bu kadar. Ariel Ultramatik'tense ancak bu kadar alırsınız. Bir yıkama için ucuz deterjandan ortalama şu kadar kullanıyorsunuz. Ariel Ultramatik'tense çok daha az. Sonuçta yüz bin liralık ucuz deterjan altı, yedi, sekiz makine çamaşır yıkar. Ama Ariel Ultramatik'le sekizde kalmaz. Dokuz, tam on makine çamaşır yıkarsınız. Yani aynı paraya Ariel Ultramatik iki makine çamaşırı bedava yıkar ve daha iyi temizler, üstelik ilk yıkamada. Ucuz fiyata kanmayın, hesabınızı doğru yapın.
Ariel Ultramatik daha çok yıkar, özde temizlik sağlar.
Max Factor High Definition rujun dudaklarına o çarpıcı ve cesur rengi getirdiğini biliyordu. Peki sonra?
Restorandaki yabancının onun yemek yiyişinden, kahkahasından ve tebessümünden gözlerini ayıramadığını fark etmişti. Masada yalnız kaldığı an yabancıya "O benim abim" diye fısıldadı.
Etkiler. Yeni Max Factor High Definition Ruj. Çarpıcı, cesur, içten. Sözünü dinleten dudaklar. Max Factor International.